Best Oyun'dan herkese merhaba. Bugün Uygar'la Slender Survivals oynuyoruz.
<laughs> İyi.
Daha beta'da oyun.
Biraz
O yüzden çok iyi değil ama Slenderman'i anımsatıyor.
ya aslında şu ya, map Slenderman ama şey bir tane kurt var. Aslında kurt yerine Slenderman olsa daha korkunç olurdu.
Bence de. Bir de 8 harita toplamak yerine 2 kişi 11 harita topluyoruz.
Ya,
Ya bu 4 kişiye kadar çıkabiliyor. 4 kişi 2'ye 2'ye ayrılıp 11 tane falan da bulabiliyoruz.
evet. Ya evet. Onun böyle sesler falan iğrenç hani. Direkt korku filmi. Bu arada başladın anam.
Aha, başladık. Uygar neredesin?
Hakan, Hakan neredesin? Ah, oh, oh kafaya gel.
Oh.
Kapama onu. Kapama onu. Devam. Beni takip et.
Uygar yürüyoruz, koşmak yok.
Abi koşunca bir şey olmuyor ya.
Abi oluyor. Geçen de bir video daha çekmeye çalıştık. Yine Fraps'ın mallığı yüzünden yapamadık. O yüzden bir daha çekiyoruz.
Bu bir tane kurt var, hazırlıklı olun. Kırmızı gözlü bir tane. Gözü gördün mü kaçıyorsun.
Kapatıyorsun feneri, occupy diyorsun.
Hakan dur dur. Sen benim arkama bak, ben senin arkana bakayım. Tamam mı? Dön arkanı. Arkanı dön. Arkanı dön.
Abi abi yapma.
Dön arkanı. Sen dön.
Oğlum hayır, dönmeyeceğim.
Dön dön. Geri geri gideceğiz böyle, tamam mı?
Abi ben bu şekilde giderim.
Dön dön dönüyorsun.
Abi dönmeyeceğim. Amaç ne?
Tamam ben senin... Ha dur dur lan, senin dönmene gerek yok zaten. Korktum.
Benden mi?
Hayır. Dur abi. Bak önüne geçiyorum.
Arkamda.
Abi koş. Lütfen koş.
<laughs> Arkamda.
Of.
Of, yola çıktık.
Sağ sağ.
Abi bakmadan. Kırmızı göz gördüğün anda.
Hakan ileride sanki bir şey görüyorum ben. Neredesin?
Abi yanındaydım.
Aa, tamam. Ben sanki ileride.
Abi bak şurada bir şey görür gibiyim.
Nerede?
Tam bak şuradan ilerisinde.
Aa evet.
O ne lan?
O ne o ne? Aa buranın arkasında galiba kağıt var Hakan.
Buradan çıkılıyor mu ki?
Çıkamıyor. Çıkıyor. Anam. Yok. Of. Aa burada kağıt var Hakan. Alıyorum.
Al abi.
Aldım.
Hadi gidelim. Bu taraftan.
Sen yürü.
Aa ben takıldım. Heh tamam. Uygar.
Ben arkandayım. Sen devam et.
Tamam.
Abi çok şekil yürüyorsun yalnız. Ağaca gidiyorsun şu an. Döndün geri. Her an kurt çıkacak valla.
Oğlum sus, sen şomsun.
Ah arkamızda mı sanki? Hakan arkana bak.
Abi bakmayacağım.
Hakan bak.
Abi bakmayacağım.
Ben bakıyorum peki. Arkama bakıyorum tamam mı? 1, 2, 3 bak.
3. Orada.
Arkamızda koş koş.
Orada değil mi?
Koş abi koş.
Abi koşmak da çok şey değil.
Koşuyorsun.
Yürü.
Abi yanıma gel. Ben korkuyorum. Yanıma gel. Yanıma gel. Hangi yanımdasın? Hakan yok.
Sağ.
Tam gördüm.
Abi,
Allah'ım sen bizi nelerle sınıyorsun.
arkaya bak.
Ya bakmayacağım.
Bakacaksın. O değişik bir yere geldik. Yolun ortasında ağaç mı olur ya? Kessinler onu. Yok lan kesmesin.
O belediye çalışmıyor.
Evet. Çok ayıp. Abi sen bence bu ağacın arkasında bir şey var. Kapatma fenerini.
Uygar sağımda mısın?
Sağındayım. Ağacın arkasında bir şey yok. Sen devam et. Bak bak sağına bak. Arkaya baksana.
Hayır. <laughs> Her zaman arkamızdan gelir Uygar.
Bak. Kanka neredesin?
Arkandayım.
Emin misin?
Evet. Hatta da şöyle biraz koşayım.
Arkama bakıyorum. Bakıyorum.
Geçtim
Ay, sağında sağında sağında. Sağ tarafta. Sağ tarafta.
Sağ tarafta. O zaman biz de sola gideriz. Ağaçları siper edin kendine.
Abi yalnız biz niye böyle işçi tipliyiz lan?
Abi bilmiyorum. Bunlar demiş çalışsınlar.
Çok amele tipliyiz yalnız.
Ameleyiz oğlum biz şu anda.
Evet.
Ulan sen al lan o kağıtları. Biz niye topluyoruz? Amele miyiz biz? Bence buradaki mesaj bu. Uygar neredesin oğlum sen?
Soluna bak.
Of.
Allah Allah. Anam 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 anam. Işık yandı. Sen mi yaktın?
He.
Evet sen. Ben anam anam burada kağıt var. Bak önümüzde kağıt var.
Gördüm.
Diyor değil mi? Sen alıyorsun bunu.
Hadi.
Bunu sen alıyorsun.
Uygar koru beni.
Hadi ben seni koruyorum. Bir ses duydum.
Ben de duydum. Şşş, çaktırma.
Alıyorsun. Koş koş Hakan.
Şşş, çaktırma.
Basıyorsun. Ok tuşu. Bas. Tamam güzel. Şimdi de gene aynı düz devam.
Abi biz bence toplayamadan öleceğiz ikimiz de.
Tabii öleceğiz oğlum. Düz devam abi sağ sol sağ sol. Neredesin?
Arkandayım.
Tam mı arkamdasın? Sağ sol.
Yanına geçtim.
Tamam gördüm sol sol.
Sol mu?
Sol.
Ne sol lan? Soldan mı gidiyoruz?
Evet soldan gidiyorum.
Uygar neredesin? Kaybettim seni.
Bak.
Heh.
Abi sensitivi çok az. Çok fazla ya.
Abi evet, bu oyunun şu an beta'da olmasındaki kötü yanlarından biri de o.
Abi solumuzda ev var.
Abi sen bizi nerelere götürüyorsun? Ha, buraya geldik ya.
Abi geldik mi? Neredeyiz? Hakan nerede?
Bak şuradan hatta şey aldım ben.
Ha doğru. O zaman nereye gideceğiz?
Oğlum sen bizi nerelere getiriyorsun ya?
Neredesin sen? Neredesin?
Gel.
Neredesin? Oğlum neredesin?
Gel.
Neredesin? Tamam, buldum. <clears throat>
Abi bak binanın şuradan dönünce.
Yalnız şu an arkamıza doğru gidiyoruz. Farkında mısın?
Hayır, önümüze doğru gidiyoruz.
Abi yalnız arkandayım, arkandayım.
Uygar neredesin oğlum sen? Ha tamam. Işık geldi, Uygar geldi.
Işık gitti, Uygar gitti.
Uygar yapma. Kapatırım valla.
Öyle öyle. Tamam. <laughs> Düştüğümüz hallere bak ya.
Oğlum.
Arkama bakayım mı?
Bakma. Ölürsün.
Mesaj geldi.
Duydum.
Evet, çok hoş. Ama ben oyunu tam ekranda oynamıyorum.
Niye lan?
Abi kastır falan filan öyle. Ama bu da güzel. Neredeyse tam ekran ya. Sağ taraflarda şeylik var azıcık.
Uygar ben korkuyorum.
Arkana bakayım mı?
Baksana.
Bismillahirrahmanirrahim. Baktım baktım. Bak.
Orada.
<sighs> Arkada.
Orada değil mi? O her zaman arkadadır Uygar.
Orada. Evet. <laughs> Orada. Arkada.
Uygar neredesin? Allah! Ay!
<laughs>
Kaç! Aa! Uygar öldüm.
Neredesin?
Öldüm.
Öldün mü? Ya.
Her yerimi kuşattı.
Abi kaçacaktın arkana ya. Ya of, niye ölüyorsun ya? Niye ölüyorsun?
Oğlum çok korktum lan.
Niye ölüyorsun? Niye ölüyorsun?
Oğlum 3 defa çıktı bak. Bir karşıma çıktı, direkt geri topuk yaptım. Aynen böyle oldu bak şimdi. Bir topuk yaptım. İki topuk yaptım. <laughs> En sonunda öldüm.
Gel lan. Neredesin sen? Aa, ben görmüyorum. Sesini duydum.
Ben de duydum. Aha orada.
Aa, vücut.
Aha orada.
Gel ya. Allah, çok mu komik lan? Çok mu komik? İnsanları korkutuyorsun. Gel lan gel. Aa, öldüm. Tamam.
<laughs> Neyse o zaman.
Abi, evet, ikinci bölümde görüşürüz.
İkinci bölüm dediğimiz bu videonun ikinci partı.
Evet. Aynen öyle. Yani başka video yok.
Nasıl başka video yok?
Yani <laughs> tamam. Görüşürüz.
Bay bay.
Yeni bir oyunda.
İkinci bölümüne hoş geldiniz.
Evet.
Şimdi yeni bir oyun yani oyuna devam edeceğiz. Bir el daha atacağız, ondan sonra da bitireceğiz.
Evet, aynen öyle. Bunu
Benim ışık kapalı mı lan? Uygar.
açık açık açık. Sen neredesin ki?
Uygar.
Görmüyorum ki seni.
Ben ağacın arkasındasın değil mi lan?
Ha, gördüm gördüm. Bak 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 arkana bak.
Ha. Oğlum Slenderman gibi tipim var lan.
Bunun şeyi olacak mı serisi?
Abi bilmiyorum, sanmam.
Ya abi PES gibi yaparız olmazsa.
Belki. Aynen, can sıkıntısı.
Evet.
Oğlum bak düz yürü.
Abi neredesin sen?
Sana güveniyorum ben.
Tam yürü. O kadar, o kadar. Dan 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 dan.
Oğlum lan.
Dan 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 dan.
Birinci part. Birinci part çok tuhaftı. Bir de arkadan garip garip sesler geliyor sizin evde.
Evet. Bizim evden, bizim ev kayıp falan dermiş. <laughs> Bizim ev hayalet ev.
Oğlum bak düzgün yürü.
Abi tı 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 tamam.
<laughs>
<laughs>
Uygar.
Efendim.
Fail.
Kapatma oğlum, ne olacak?
Yani o da sonuçta kardeşin.
Yani evet. Abim oyun oynuyor.
Failler. Uygar.
Hatta Slenderman.
Şş, oğlum bak.
<laughs>
Duru'yu sustur.
Abi.
Susturucu tak şu kardeşine.
Tamam dur bir dakika Hakan. Bir dakika öldüm ben zaten. Bir dakika dur. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Hayır. Hayır Uygar. Bırakma beni yalnız. Öldün mü? Uygar.
Ve geldim.
Uygar. Öldün mü?
Evet neredesin? Abi neredesin?
Abi ben bastım gittim. Ben bastım gittim. Biz bir daha birbirimizi bulamayız.
Aa ben kağıt buldum.
Al abi.
Uf. Uf. Hakan sanki gördüm
Abi, abi eriyeceksin.
Buradan
seni. Aa, gördüm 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 seni gördüm.
Uygar ben korkuyorum.
Bak bak arkana bak arkana bak arkana.
Hayır, o tarafta canavar var Uygar, gitme.
Ah. Ah. Neredesin?
Dur. Uygar.
Hadi yürü. Oğlum şurada kağıt var ya.
Nerede?
Bak gel ben biliyorum. Yeni. Bak gel.
Geliyorum.
Gel.
Uygar çok koşuyorsun. Koşma.
Tamam koşmayacağım. Da gel abi ya. Tamam ben gidip kağıdı alıyorum.
Geldim. Abi dur, beni yalnız bırakma.
Lan al, alsana. Alsana. Al, almıyor abi almıyor. Aldım.
Ben aldım.
Sen mi aldın?
He.
<laughs> Neredesin?
Yanındayım. Sen git abi.
Yok. Abi sen neredesin?
Abi ben senin, sen git, ben senin arkandayım.
Ha, görüyorum tamam. Ben basıyorum.
Abi koşma işte.
Oo sağ tarafta kurtcağız var, kurtcağız var.
Gördüm. Gözleri gördüm.
en azından Slenderman.
Şşş.
Sus Duru'cum sus lütfen. Abi yeni kanal kuracağız.
Oğlum Duru
Duru'nun kanalı. <laughs>
yorumcu olarak katılacak Duru.
Evet.
Duru'nun yorumlarıyla çay demleyin. Oğlum bak sen koşuyorsun.
Tamam tamam. Abi koşmayınca olmuyor ama ya
Ben ödevime devam edeyim.
Al o zaman sana yolo.
öyle. Tamam sen de koş, ben de geliyorum. Koşsana. Koş lan koş lan. O kağıt gördüm.
Hani lan?
Abi dur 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 kağıt gördüm. Kağıt gördüm. Kağıt gördüm.
Ha.
Bas.
İlk ben aldım.
Ben aldım ben aldım.
Hayır ben aldım.
Ben aldım.
Hayır, arkama.
Ben aldım.
Oğlum bak Duru'yu sustur.
Dur sus. Dur dur koşma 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 lan ben koşamıyorum.
Ne oldu?
Gel buraya. Gel buraya ben koşamıyorum.
Oğlum sen gel buraya. Benim arkamı dönmem şu anda tehlike.
Oğlum arkamda bir şey yok. Stamina azaldı? Ha tamam güzel. <laughs> Bak aynen şöyle dönüyorsun. Michael Jackson.
Oğlum adam ayaklarını hareket ettirmeden dönüyor.
Aynen. <laughs> Sen de öyle. Hadi devam.
Hadi.
O kadar.
Koş.
O kadar. Sen neredesin? Aa, koşuyorsun. Neredesin? Onu görmüyorum.
Do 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 do.
Bekle oğlum, ben de koşarım. Aa, dur koşma koşma, ben koşamıyorum. Tamam. Aa, burada sanki ileride kağıt gibi bir şey mi var? O kargalar ötüyor.
Aynen. Aha galiba şuralarda bir yerde bir kağıt var.
Kargalar. Evet, bana da öyle geldi.
Beni takip mi ediyorsun sen?
Evet, ben senin tam arkandayım böyle. Kafanın dibindeyim yani.
Ben koşuyorum. Allah, yanlışlıkla ışığı kapattık. Oğlum sadece kurta bir kere yakalandık lan. Oğlum kurtun pusuları çok tehlikeli ya.
Evet. Of abi geçen ben Slenderman oynuyorum. Bende de var. Bu arada ben çekeceğim serisini Slenderman'ın büyük ihtimalle. Ya serisi değil de öyle birkaç tane. Abi oynuyorum geçen sene. Ha gitme. Böyle gidiyorum hani normal. Hiçbir sıkıntı yokken ağacın yanından bir çıktı bu ve ben bu nasıl?
C E.
Aynen o şekilde. Ama nasıl bağırıyorum ben.
Oğlum bunun daha beter bak, yolda normal ormanda gidiyorsun, önünde hiçbir şey yok, sonra bir anda çat diye ortaya bir çıkıyor, her yeri duman sarıyor, korkuyorsun.
Bir de abi, abi Slenderman'de duman yok.
Abi bunda var işte.
Evet.
YOLO.
Sanki arkamızda. Dur lütfen dur.
Abi.
Lütfen dur.
Abi.
Dur. Dur bakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
El Fatiha.
Yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hadi be.
Tertemiz.
O zaman var ya birazdan önümüzden bitecek demektir bu.
Tertemiz. Evet, bana da öyle geliyor.
Ne yapsak, dönsek mi arkaya?
Dön.
Abi ilk sen dön.
Ben döndüm sıfır.
Hani neredesin? Ha.
Abi oyun şey gibi olsa böyle hani pil bitse falan. Bence daha gerçekçi ve güzel olur. Hani korku açısından. Mesela kağıtların olduğu yerden pil falan buluyorsun.
Ama biz niye kağıt topluyoruz?
Pil.
Bence bu çok saçma. Uygar sen neredesin?
Aynen.
Kayıp mı ettin lan beni?
Ben neredeyim? Abi ben seni görmüyorum şu an ve... Ah dur.
Ah ah ah, kaç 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 kaç.
Ben görmüyorum seni.
Aha gördüm. Aha vallahi gördüm seni.
Neredesin? Ben öyle kafama göre dolaşıyorum 360.
Dur dur dur. Da da dan. Önüne geçtim.
Neredesin? Yok, yoksun önümde.
Oğlum bak.
Oy! Solumda.
Oğlum nereye kayboldun lan sen?
Oğlum neredesin sen?
Oğlum az önce yanından geçtim lan senin.
Ben koşuyorum. Dur dur bir dakika. Ha gördüm. Hak, solunda şey var bak.
Hah gördüm.
Ben buradayım. Arkanda zannedersem şey var. Uf, benim solumda.
Abi gitme. Abi az önce beni kuşattı orada. Dumanla. Ben bir gaza basmışım.
Abi arkaya dön.
Uygar.
Heh.
Neredesin?
Arkada, arkada, arkada.
Uygar, kaybettim oğlum seni.
Abi bak, bakıyor bak. Abi hemen solunda var kurt. Bak ben ona göz göze geldim, böyle bakıyorum. Bakıyorum abi hemen solda.
Abi yok.
Kurtun arkasında. Bak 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 burada bak bak bak. Baksana soluna. Abi arkana dön, arkana dön, ben oradayım bak.
Döndüm.
Bak, dön arkanı, dön arkanı.
Gidiyorum.
Abi, of tamam ben geliyorum sana. Geliyorum. Bak gördün mü beni?
Aa, gördüm.
Abi hemen sağımızda kurt var.
Sağdaysa o zaman biz de sola gideriz.
Hemen sağımızda kurt var. Uy, solda.
Soldaymış.
Evet. Öğrendik bundan.
Ben sesini duymak bile yetiyor.
Sen arkamda mısın?
Yo, düz gidiyor.
Abi ya beni yalnız bırakma.
Ama ben geri geri çıkıyorum şu anda.
Ay, gördüm senin ışığını ben.
Aha, ben de seni gördüm. Abi yürüyerek gidelim mi?
Hadi yürü.
Koşunca. Of, Uygar, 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 yolumu kurt kesti.
Neredesin?
Kaçtım. Ay, yanımda bitti.
Gördüm gördüm. Yanımdaydı zaten. Değil mi?
Uygar, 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 öldüm resmen.
Ne oldu?
Sen öldün değil mi?
Öldüm, eridim.
Bak şu yazı yazayım ben.
<laughs> Gene konuşuyor bu. Koşamıyorum artık. Onu döveceğim ben bu kurtu. Gel lan buraya sen. Gel. Gel yiyorsa gel. Hadi bir de öldürecek. Aha gel. Gel gel. Nerede bu kurt?
Adamın sesini ben
Nerede? Neredesin karşı? Hey Hakan.
buradayım.
Abi ben kurtu bulamıyorum.
Aa, sağında, sağında, sağında.
O sağımda.
Solunda ha.
Aa gördüm. Gel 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 sen gel. Vılı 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 vılı.
You are all dead.
Öldüm. Yes. Bak space yok. Bas öyle, tamam mı? Normal bas. Dur. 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 Peki bassana normal bir.
Abi bir şey olmuyor. Resume exit diyor.
Back yok mu en aşağı?
Yok abi.
Neyse arkadaşlar.
Bu videonun da sonuna geldik.
Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi.
Unutmayın. Unutmayın.
Hoşça kalın.
Yorum da yapın.
Yorum da yapın. Biz onları değerlendiriyoruz.
Evet, haydi görüşürüz.
Hoşça kalın. Bay bay.